Duman masaya buğulu bir hava verir.
Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta multiplayer server'ın nasıl oynandığını, nasıl girildiğini anlatacağım.
Çok soğuk ve çirkin. Daha sıcak, temiz ve doğanın bir ürünü.
Burası multiplayer server, gördüğünüz gibi.
Bizi İngiltere'den aldılar, Fransa'dan da.
Birileri var yani. Kapımızı kapatalım. Burası bizim evimiz.
Büyüyoruz.
Bir çıkıp girelim isterseniz ki öğretirim size.
İşler gayet iyi. Sizin otomobilleri çıkartmış aksiliğin dışında fazla sorun çıkmıyor.
Çok oyunculudan bunu ekliyoruz.
Beni hoş karşıladılar.
Sunucu ekleden, yani buradan I P'yi şuraya yazıyoruz.
Bu listede elli araba görüyorum.
Sonra oldu diyoruz.
beş ve sıfır. Bunların hepsini on dört nolu iskeleden dört gün sonra sabah sekizde teslim etmem gerekiyor.
Ben ekledim. Sunucuya katıl diyorum.
Bu iş için iki yüz bin dolar alacağım.
Bir saniye.
İlgilenmiyorum. Ben buraya sadece kardeşim için geldim. Kardeşin kim bana geldi.
Ee, hadi. Heh, şimdi giriyor.
Sokaklarda downtown'da Swift'in
Şimdi login yapacağız. İlk önce girmeden önce register yapacağız.
Avans olarak on bin dolar verdi.
Register şifremizi şifre şifre yapacağız.
Varsa kesin olmamızı anlıyorum.
Ee, şimdi ben kayıt olmuştum zaten. Gördüğünüz gibi skinim var. Assassin's Creed. Skinim de pek güzeldir.
Keşke bu kadar kolay olsaydı.
Evet. Şimdi size multiplayer'ı tanıtalım ilk önce. Bir warp'ları gösterelim.
Bir araba
Warp. İşte şimdi um, warp ormana gidelim.
Son model elli araba teslim etmek zorundayım. Çünkü öyle söyledim. Çünkü teslim etmezsem Cenevre dostlarımın yapacaklar.
Burada e, şimdi burası
Bu da hiç iyi olmaz. Küçük düşmüş olacağım. Çünkü teslimat yapacağım.
gördüğünüz gibi burası tam Minecraft içinizde bilenleri de vardır, bilmeyenleriniz de vardır. Bilmeyenleriniz için e, ilk başta tekli oynamayı öneririm bilmeyenleriniz için.
O istediğimde araba
E, şu anda dışarı çıktık, ölebiliriz. <laughs> Pardon. Orman. Ya öf. Orman. Siz de um, I P yazacağım um, şeyden, videonun şey kanalından. Siz de gelip girebilirsiniz.
Arabayı ezmek için
Burada um, multiplayer server, yani istediğin multiplayer server oynamak güzeldir. E, yani benim açımdan güzel. Size de bilemem. Yani tek kişilik oynayınca fazla tadı çıkmıyor da multiplayer oynayınca bakın o kadar kişi var, oynayabiliyorsunuz. Mesela ben evime gideyim. Gidelim, durmayalım, duralım.
Kapat şunu. Kapat dedim. Durdurun şunu! Seçimini yapmak için otuz saniyem var.
Hadi. Burası bizim, benim evim.
Ölürsün, sen de ölürsün. Kardeşin de ölür.
İlk, ilk başta da burasıydı zaten.
İşi kabul edersin. Kardeşin
Burası evim. Bir bayağı bir, bir üst kat çıktım. Yanımda arkadaşlarım kalacak.
içinde kardeşini ve anneni de öldürür.
Şu an Skype'tan yazıyor. Skype'ı bilenleriniz varsa bakın.
Biraz para yaparsın ve abini
Burası evimiz işte. Burada parayla alabiliyoruz. Bakın paramıza bakalım. üç bin K'ymış. Tamam. on bin K ile ev alabiliyorsunuz. Minecraft'ı ilerleyen bölümlerde size daha da açıklayıcı bir şekilde tanıtacağım.
gemiye yüklenecek yoksa.
Hepinize iyi günler. Bizi izlemeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkürler.